Merhabalar herkese. Vektörler biri izlediniz. Şimdi vektörler iki ile devam edeceğiz. Yani vektörler konusunu iki videoya bölmüştük. İkinci videomuzda bir örnekle başlayalım dedim. Hem geçtiğimiz videoda öğrendiklerimizi bir uygulamış oluruz ve sonra özel durumlarımızı verip videomuzu tamamlayacağız. Dilerim güzel bir video olur sizler için. Evet, örneğimizde diyor ki şekilde birim kareli. Şunu bir kalemini ayarlayayım hemen. Evet, şekilde birim kareli düzleme konulmuş T, V, S ve P vektörlerin bileşkesi yönü ve büyüklüğünün kaç birim olduğunu bulunuz diyor. Şimdi baktığım zaman burada e, dört tane vektör var ve bunların e, bileşkesi sorulmuş. Şimdi ucuca ekleme ile yapalım. Bir de bileşenleri ayırma ile yapalım. Şimdi mesela sıra fark etmeksizin bir başlangıç vektörü belirleyelim. Burada hani düzleme baktığım zaman birim karelere P çok uygun duruyor benim için. P'nin ucuna şöyle S'yi ekliyorum. Evet, fazla oldu. Hemen düzeltelim. Evet, P'nin ucuna S'yi tam yönü ve doğrultusu aynı olacak şekilde ekledim. Onun ucuna T'yi aynı şekilde ekledim şöyle. T'nin ucuna da V'yi üçe iki olacak şekilde ekledim. Evet, başlangıç vektörüm P'ydi. Bitiş vektörüm V olmuş oldu. P'nin başlangıcından V'nin bitişine çizdiğim şu vektör R bileşke olmuş oldu. Evet, e, ucuca ekleme yöntemiyle gördüğünüz gibi soruyu çözümleyebildik. Onun haricinde X ve Y olmak üzere birim kareli bir düzlemde olduğu için e, vektörlerimiz bileşenlerine çok rahat ayırabiliriz. P ile başlayalım hatta. X iki, Y ne olacak burada? iki. E, V burada baktığımız zaman X'i üç, Y'si eksi iki. S vektörüyle devam ediyorum. E, X'imiz eksi üç, Y'miz eksi iki. T vektörüyle devam ediyorum. T vektörü de X'i eksi bir, Y'si üç. Evet, birim kareli düzlemde bileşenden ayırırsak bu şekilde. Ve bunları da topladığımız zaman şöyle üçler gidiyor. iki eksi birden bir geldi. Şurada şunlar gitti. Buradan da bir geldi. Gördüğünüz gibi bileşken bir R vektörümüz bire bir geldi. Evet, biz de öyle bulmuştuk gördüğünüz gibi. R'ye dikkat ederseniz şurada e, X bileşeni bir, Y bileşeni artı bir olmak üzere ucuca eklemeyle de bulundu. Evet, devam edelim.
Evet. Bir örneğimiz şöyle verilmiş. S vektörü, P vektörü, T vektörü düzlemde birim kareli gösterilmiş. Bizden istenen S artı iki P eksi T vektörünün bileşkesi, e, vektörünün şiddeti. E, dolayısıyla burada S'miz zaten belli. iki P demek ne demekti? P'nin büyüklüğünü yönü değişmeden iki katı almak demekti. Burada da şu durumu, eksi T durumunu şöyle düşünebiliriz. Artı eksi T vektörü. Yani ne demek oluyor bu? T'yi ters çevirip ucuna yine iki P'nin ekleyebiliriz şu anda. Şimdi S ile başlayalım. S'nin ucuna şöyle S'nin ucuna P'nin iki katını ekliyorum bakın. Şöyle iki P oldu. Sonra iki P'nin ucuna da T'yi ters çevirerek ekliyorum. Şöyle eksi T. Bakın artı T böyleydi. Eksi T onun zıt yönlüsü oldu. Sonra rengi değiştirelim kalemin. S'nin başlangıcından eksi T'nin bitişine çizdiğim şu vektör bileşke R'yi verdi bana. Evet, gördüğünüz gibi ucuca ekleme metoduyla direkt bunu yapabildik. Onun dışında bileşenler ayırmayla da yapabiliriz. Hemen ona da bakalım. X, Y diyorum şöyle. Evet, S vektörüyle başlayalım. S vektörümüz burada e, x'imiz eksi bir, y'miz üç. P vektörümüz burada x'i eksi iki, y'si sıfır. S vektörümüz şey pardon T vektörümüz ise x'i eksi iki, y'si bir olacak şekilde. Şimdi burada tabi benden isteneni düzenleyebilmem lazım. Hemen rengini değiştiriyorum kalemimin. Direkt şu T'yi eksi bir ile çarpıp P'yi burada iki ile çarpıp tekrar alta yazalım bunları. İşte S vektörümüz eksi bire üç. iki P vektörümüz direkt e, eksi dörde sıfır oldu. Şuraya da eksi bir ile çarpınca eksi T vektörümüz haliyle e, artı ikiye eksi bir oldu. Evet, bunların da toplamından şöyle bir şey geliyor. Eksi bir, eksi dört, eksi beş, artı ikiden x bileşen eksi üç geldi. Şurası da iki geldi. Evet, R vektörüne baktığımız zaman e, x'imiz eksi üç, y'miz ne oldu? iki oldu. Evet, bu yöntem de ucuca eklemeyi yine doğrulamış oldu. Devam edelim. Evet, özel durumlarımızdan e, en bilinen aslında e, dik üçgendeki durumdan gelir aslında. E, ben mesela vektörlerin birbirine dikse bileşkeyi bulurken Pisagor bağıntısından ne yapabilirim? Faydalanabilirim. Haliyle R'nin burada büyüklüğünü bulurken R kare eşittir T'nin karesi artı P'nin karesi diyebilirim.
Evet, direkt hani bu Pisagor bağıntısıyla R'nin büyüklüğünü ya da R'yi biliyorsam T'nin, e, bil, T'nin bilmiyorsam P'nin biliyorsam bir de direkt büyüklüğünü ne yapabilirim? Bulabilirim. E, birbirine eşit büyüklükte olan vektörlerin bileşkesi iki vektörün arasında kalan açıyı ne yapar her zaman? Ortalar. Bakın F, F büyüklüğünde iki tane burada vektörümüz var. Bunların bileşkesi mecburen bunların arasındaki açıyı ortalayacak şekilde olmak zorunda. Biz bunu özel durumlarda hani eşit iki vektörün, daha doğrusu eşit büyüklükteki iki vektörün işte altmış, işte yüz yirmi, doksan gibi durumlarda incelemiştik bu ortalama işini. Burada da yine değinmiş olduk. Birbirine eşit olmayan vektörlerde durum nasıl? Mesela bakın burada F ve üç F büyüklüğünde e, vektörlerimiz var. Direkt üç F'in yakınında olması lazım R, R vektörümüz. Hatta şuraya alfa diyelim. Şuraya şöyle teta diyelim. Burada alfa teta'dan ne olacak mecburen? Küçük. Çünkü bileşke büyüklüğü fazla olana daha yakındır. O yüzden açı ilişkisinde de yani eşitken nasıl ortalıyorsa bu kez büyük olana açı daha yakın olacak, daha küçük olacak diyebiliriz. Ve aynı yöndeki vektörlerin bileşkesi vektörlerin büyüklükleri toplamını her zaman eşit. Yani direkt cebirsel toplayabiliyoruz aynı yönlü vektörlerin bileşkesini bulurken. R eşittir ne diyoruz tabii ki? A artı B diyoruz. Evet, devam edelim. Zıt yöndeki vektörlerin bileşkesi vektörlerin büyüklükleri farkına eşittir. Evet, e, aradaki açı yüz seksen derece ise vektörlerin zıt yönlü vektörlerdir. Böyle bir durumda bileşkenin büyüklüğü direkt hani büyüklükleri farkından bulunur. Tabi burada A B'den büyükse büyüklük olarak şöyle yazalım. Hali bileşkenin yönü A'nın yönüne doğrudur. Tam tersi B'nin büyüklüğü A'dan fazlaysa o zaman bileşkenin yönü B vektörünün yönünde olur diyebiliriz. Evet. Şimdi iki vektörün bileşkesinin en büyükleri vektörler aynı yöndeyken elde edilir. Haliyle e, aslında bunu direkt daha önceki videomuzda da ele aldık. İşte kollar arasındaki açı sıfırken aslında alabileceğim büyük değeri kollar açı, açı, kolların arasındaki açı yüz seksen iken de minimum değer aldığını gördük. Bu burada da böyle ifade edilebilir aslında. İki vektörün bileşkesinin en büyükleri vektörler aynı yöndeyken elde edilir. En küçük değer de yine zıt yöndeyken elde edilir. Büyüklükleri A ve B olan vektörlerin bileşkesi R olmak üzere haliyle az öncekilerini ifadeleri e, birleştirirsek şöyle R'nin büyüklüğü her zaman A artı B'nin büyüklük toplamıyla A eksi B'nin büyüklük farkı arasındadır diyebiliriz. Ona tabii hem A artı B eşit ya da A eksi B'ye büyük eşit olabilir bu arada. Evet. Şimdi bir örneğimiz var. Klasik bir örnektir bu. Büyüklükleri dört, yedi ve on Newton olan üç kuvvetin bileşkesinin maksimum ve minimum değeri kaç birim olur diyor. Şimdi maksimum durum çok net, e, belli aslında. Aynı yönlü aldığımız zaman vektörleri şöyle dört, şöyle yedi ve şöyle on.
Evet, bu dördün başlangıcından onun bitişine di-, direkt çizdiğim vektör bileşke olacak biliyorsunuz. R max da bu durumda bu büyüklükleri toplamıdır. Yani ne gelecek buradan? on bir, yirmi bir. Evet, bileşkemizin maksimum değeri yirmi bir. Şimdi R min için diyelim şöyle. R min için üç vektörün olduğu bir durumda üçgen şartı aranır. Üçgen şartına bakılır. Diyelim şöyle. Evet. Şöyle vektörleri bir ucuca eklediğimde yedinin ucuna mesela dört, onun ucuna da şöyle on. Şimdi burada gördüğünüz üzere vektörleri böyle ucuca eklediğimde başladığım yere geri gelmeye çalıştım. Ee, niye, neden böyle yaptım? Çünkü böyle bir durumda R büyüklük olarak sıfır oluyor. Ki büyüklük anlamında bakarsak bir olaya, e, minimum değerimiz sıfırdır zaten. Ama sıfır olabilecek mi kontrol etmemiz lazım. Şimdi ben, ben burada bir üçgen oluşturdum. E, direkt hani şöyle bir on üzerinden bakalım. on yedi artı dörtten küçük. yedi eksi dörtten de büyük mü? Ona bakalım. Burası üç, burası on bir yapıyor. Evet. on, on bir ile üçün arasında bir sayı olmuş oldu. Evet, üçgen şartından dolayı sağladığı için R minimum değerimiz burada sıfırdır diyebiliriz. Ha, diyecek olursanız işte dört, yedi, on iki verilseydi. O zaman hani üçgen şartı, e, sağlanmayacaktı. Direkt biz o zaman on ikiden yedi ve dördün toplamını çıkartarak minimum değerim mesela bir ilan etmiş olacaktık. Evet, devam ediyorum. Evet, önemli bir notumuz var ve videoyu burada bitireceğiz. Şimdi bir cisme etkileyen kuvvetler eşit büyüklükte olup aralarındaki açı eşitse, yani bakın burada dört vektör var. Bunları, e, şurada tam açı üç yüz altmış derece olacak şekilde doksan doksan böldüğümde buradaki R sıfır gelir. Yine üç vektör üç yüz altmışı bakın bu kez üç eşit parçaya yüz yirmiye bölecek şekilde konumlanırsa burada da R yine sıfır olacaktır. Zaten bakın doksandan bu durum stabil gözüküyor. F'ler birbirini götürecektir burada ve bileşke sıfır olacaktır. Ee, yine burada yetmiş iki yetmiş iki diye bölmüş olsun beş vektör. Burada da R'nin minimum değeri ne olacaktır? sıfır. Hala altı vektör için altmış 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 bölerse yine R sıfır. İşte dokuz vektör için de kırk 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 bölerse gene R değerimiz sıfır olacaktır. Evet. E, bu video burada son buluyor. Bağlı hareketle videolarımıza devam edeceğiz. E, yorum yapmayı, beğenmeyi ihmal etmeyin. E, bizim için de motivasyon kaynağı oluyor. E, şimdilik hoşça kalın.